Ben Real Madrid yapacağız ha.
Yusuf'un kadrosu 104 David Villa.
Yok, değiştirelim abi bence. Abi önleri değiştirelim.
Evet, maça hazırız.
Evet arkadaşlar.
Hello everybody and welcome to today's match.
Evet, top Yusuf'ta. Hadi başla başla sen.
Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Hadi hadi. Mendele. Vay ana ta attı. Şimdi gördü Fernando Torres. Rodri. Yusuf oradan gördü. Oo, Yusuf ateş. Ula Yusuf bugün iyi oynuyor. De Bruyne. Maradona. Fernando Torres. Gördü aradan Messi. 106 Messi. 106 Messi. Oo, vallahi iyi geldi. Ara pas atmayı unutma.
Valla ara pas vermedim.
Diago'yu gördü aradan. Diago döndü. Maradona.
Uçan senin oyuncun.
Küfür etme yok Yusuf baba. Diego Maradona. Dakika 7. Gol 1. Hadi Yusuf başla. Rodri, Pedri, Pedri. Arayı gör. Ara bir daha. Ara pas ver bak. Ya oğlum oradan gol olur mu?
Olur, ben atarım.
Costa Curta gördü buradan. Neymar, Neymar. Neymar çalımı attı Neymar. 3 kişinin arasından çıktı. Ne çıkamadı. De Bruyne. Yukarıda Alex Arnold ara pas verecek mi, verdi. Endrick. Genç yetenek. Oy Yusuf bak ya, sakin ol. <gasps> Allah Yusuf iyi şansım var. Yusuf iyi oynamaya başlamasın. David Villa. Top açtı ayağımdan lan. Vinicius. Rubo. Messi. Yusuf attı ve 1-1. Tamam kapat ha. Şey geç hadi, ne bir saat duruyorsun ha.
David Villa attı. Sen Ender'in David Villa attı. David Villa attı.
Şimdi göreceğiz.
Gol. Tabii sizde.
David Villa.
David Villa, David Villa.
Neymar'a gelmedi o top.
Ya oğlum.
Neymar David Villa gördü. Gidiyor Villa. Villa. Uy oğlum bu Neuer gerçekten kalecinin. E şimdi bu gol bak görürsün.
Ya ben ne dedim?
Yok ha ben bir şey demedim. Şimdi bak taktiği izle. Golü izle. Torres. Ay.
Sonunda sonunda.
Dakika 28 1-1.
Sonunda. Anne.
Oğlum gevezelik etme lan. Messi gördü Torres ve gol.
Mavi değil ara.
Abi bu gerçekten adam Neymar'a fol.
Yo belki adam faul vermez.
Thiago 3. gol, ikinci golü mü atıyor derken.
Sekti sekti.
Dedim Thiago ikinci golü mü atıyor? Maradona.
Attı mı? Vuru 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 vuru. Vur. Mavi. Mavi.
Gidemez o. O geçecek gidemez. Evet geri gelen. Rodri, Pedri, Pedri. Şimdi Van Dijk bir çıktıksa tamam. Ya Maradona yapma ya.
Maradona. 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 Maradona.
Gol.
Maradona. Maradona.
Vallahi. Salim Hasan. Çok heyecanlandım. Heyecan iyi değil.
Heyecanlı. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Gol kesin, gol kesin, gol kesin, gol kesin, gol kesin. Pas! Oğlum pas mı verilir lan?
<laughs> İkinci yarı sen bir 6-7 tane atalım.
Gol. Kime gol verdin?
İlk yarı bitti. Ben oyuncumu değiştireceğim.
Ben de değiştireyim. Değiştirsek olur.
And if you do have a please take some time out to give your support to our better
Hamburger.
Ben değiştiren mi?
Vinicius Junior. Değiş abi anne.
Oyuncu planı.
Hadi başla. Ya boş ver sen kadronu ya. Ya hadi hadi devam et. Ya çık.
İleri, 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 ileri.
Allah Allah kime? Kime? Karabibere.
56.
2-1 öndesin he. Bunun siniri çok kötü yaşanacak. Evet saldırın. Evet şimdi Rubo.
Ivano.
Göremez o. Ve seken top kornere gidiyor.
Valla çok heyecanlıyım. Hem yenilme riski de var, yenilmeme riski de.
Hadi ha. Güzel bir orta. Messi.
Tutsana oğlum.
Embo.
Tut tut tut. Tut.
Messi. Gördü Mbappe.
Koş lan koş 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 oğlum koş oğlum koş oğlum koş.
Koç Embo. Dünyanın en iyi hızlı oyuncularından biri Embo. Embo ve gol.
Ama cidden bu kadar çok hoş.
Vallahi Neuer ha.
Hoş bir kaleci. Ben gel ben. Messi mi ben? Milyoner Messi.
<laughs>
Böyle oyuncusuna.
Dalga dalga.
Dalga dalga.
Oy.
Küre yanıyor evde.
<laughs> Sus lan.
Dalga dalga.
Gel gel çikolata yanıma.
Pas. Pas.
The attendance for this match was 71,550.
Pas. Koşsana oğlum.
Dırt.
Şut. Gol değil gol. Tuttu.
E ya oğlum daha ne iyisin ha?
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
He hep benim yüzümden.
Ha senin yüzünden.
Allah vere kırılmıştır. İnşallah. Hep senin yüzündenmiş. Bir de he.
Koymuş.
Ya bakalım kırılmış mı? Ama lan bir şey yok. E ya ama böyle de olmaz ha.
Bak. Ya sen attın.
Daha sen de at o golü abi. Sağ belli sana gol verik yeter zannettim. Hadi. Şimdi Costacurta. Neymar Junior. Hocam foul. Hocanın. Lan bu ne biçim bir şans.
Ulan pasını.
Hı. Eşeğe bak.
İsmet.
Hele hele şansa bak.
Lan.
Lan. Koş koş David Villa.
Oğlum o kalecinin ayağını öp ayağını. Vallahi ayağını öp. Lan yeter lan. Yoruldum ben bu kaleciden. Yemi ha. Yemi vallahi yemi ya. Gel gel çikolata yanıma. Ulan daha ye daha. Daha ye daha. Daha yeter daha. Daha ye oğlum ha yeter bu kadar da olma. 3 geliyor. Hop Neymar. Neymar. Gördü David Villa. O da indi aşağı. Atayım mı?
Gol.
<laughs> Dedim son dakika atamaz saldım. Dedim atmayayım atmayayım sen neden at? Hadi at. Yusuf oyna.
There will be 5 minutes added time.
Gol.
Biraz az vurup döndürecektim.
Gol.
Hacı Yakup neyse? İkiz üstleri giymiş. Yedi Yusuf neysin? Pas pas pas. Beckenbauer. Gördü aşağıdan Embo'yu. Embo da bunu attı ya.
Hadi be gol.
Nasıl çevirdim bu maçı? Ağla ağla biraz ağla.
Kaç kaç?
<laughs> 2-1 saldım dedim 2-1 atsın yazın geldi. 2-1'den 4-2'ye.
Şey maç bitti.
Evet bu videonun sonuna geldik.